Evet, playoff'ta 3. maçta sahadan galip ayrılan taraf Armada City takımı oldu. Armada City takımı oyuncularıyla birlikteyiz. Beyler, yüzler gülüyor. Maç hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi verdiğimiz emekler yerini buldu. Playoff'ta da çeyrek finale çıktık, maçımızı yendik. Rakibe şans tanımadık. Tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Attığımız goller 10 numara. Buradan takımın üstünde emeği bol olan Mustafa Erkmen'e selam söylüyorum. Sözü Tahir arkadaşıma bırakıyorum.
Güzel bir maçtı. Güzel oynadık. Başlarda biraz açılamadık ama ondan sonra bol golle açıldık. Güzel maç yaptık. Çeyrek finale çıktık. Mutluyuz. 6. maçımızda 6. galibiyetimizi de aldık. Bu galibiyetimizde Burdur'da üst teğmen olarak görev yapan Sayın Mesut Kaymak abime armağan ediyorum. O bizi koruyor. Biz burada onu temsil ediyoruz. Teşekkür ederim. Maçı, sözü Ali arkadaşıma devrediyorum.
Merhaba. Namağlup olmuşumuzu Almanya'daki anneme ve babama yolluyorum. Buradan da sevgilime bol öpücükler. Yemin ediyorum yılın.
Ben de buradan Anadolu'nun bağrından kopup gelen Celal arkadaşımıza maçta attığım golü armağan ediyorum. Ayrıca bizde çok emeği bulunan Mustafa arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz.